Biraz rahatsızım, sesimden hissediliyordur zannediyorum, ümit ediyorum sesimle sizi rahatsız etmem. Dersi de yapabiliriz diye ümit ediyorum. Bugün İstiğrak makalesini okuyacağız. Kalbin Zümrüt Tepeleri'nin ikinci cildindeyiz malumunuz. Biz Çağlayan izleyini takip ediyoruz. Kavram kavram Allah'a hamdü senalar olsun. Ayda bir Kalbin Zümrüt Tepeleri kavramları dersi yapıyoruz ama birinci cildi bitirdik. İkinci cildin içerisinde yaptığımız yolculukta da İstiğrak makalesine geldik. İstiğrak makalesi, değerli dostlarım, Sızıntı dergisinin Haziran 1996 sayısında yayınlanmış. 18. cilt 209. sayıda yerini almış. Biz bugün İstiğrak makalesini mürekkebi kurumamış, bize yazılmış bir mektup olarak okuyacağız. İnşallahu Teala kalbimize erişen bir mektup olsun. Hazirun da gaibun da bu manayla manalansın inşallahu Teala. Şöyle başlıyor Hocaefendi, diyor ki istiğrak, dalma, hani biz gark olma şeklinde Türkçe'de kullandığımız bir fiil aslında. Dalma, içine gömülme, boğulma. Gark oldu diyoruz mesela, sulara gark oldu diyoruz. Bir yer suların altında kalmışsa. Dalma, içine gömülme, boğulma manalarına gelen gark kelimesinden türemiş olan bir kelime istiğrak. Şimdi biz de aslında hani hep derinlere dalmak olarak kullanıyoruz ya, derine dalmak. Aslında bu yaptığımız yolculuk ya da yaptığımız derslerde derinleşme çabası içerisinde yapılmış olan dersler ve üstadımızın bize açtığı yolda eşyadan esmaya, esmadan sıfata, bu yolculuk da aslında bir dalma yolculuğu, daha derine, daha derine dalma yolculuğu. Sahilsiz bir ummanın içerisindeyiz ve helmin mezit ufkunda daha derinleri ihraz etmeye, daha derinlere ulaşmaya çalışıyoruz. İşte aslında istiğrak kelimesi de dalma, içine gömülme, boğulma manalarına gelen gark kelimesinden türüyor. Ve tasavvufi mana itibariyle de kendinden geçme, dünyayı unutma, kalbini dünyevi endişelerden temizleme ve bütünüyle hakka yönelme anlamında kullanılıyor. Hocaefendi namaz konusunda mesela secdenin bir istiğrak makamı olduğunu söyler. Ne diyordu Hocaefendi namaz makalesini okuduğumuzda, hatırlıyor musunuz? Diyordu ki insan rükûda erir, secdede yeniden kulluk kalıbına dökülür diyordu. Yeni bir biçim alır secdede, yeniden kulluk kalıbına dökülür. Niye öyledir? Çünkü insan secdedeyken kendini unutur. Dünyevi endişelerden kurtulur, dünyayı unutur, kendinden geçer ve bütünüyle Hakk'a yönelir.
Eğer böyleyse o bir istiğrak olur. Secde eğer böyle yaşanırsa bizim için istiğrak olur. Eğer kendimizden geçiyorsak secdede, kendimizi unutuyorsak, sadece kendimizi değil dünyayı da unutuyorsak, kalbimizi dünyevi endişelerden temizleyebiliyorsak ve bütünüyle Cenab-ı Hakk'a teveccüh edebiliyorsak, o da bir istiğrak makamı olur bizim için. Ve netice itibarıyla da insanın vecde gelerek bir manada kendini bilmeyecek şekilde dalgınlaşıp hayrete dalması demek. Şimdi biz hep genellikle vecd ve istiğrak kavramlarını beraber kullanırız. Eğer Hoca Efendi'nin eserleri üzerinden bir tarama yaparsanız onda da bunu görürsünüz. Hep vecd ve istiğrak, vecd ve istiğrak diyoruz. Dolayısıyla burada vecdi de tanımlamamız gerekiyor. Vecd aslında bir insanın kendini bilmeyecek şekilde hayrete dalması demek. Kendini bilmeyecek şekilde hayrete dalması demek bir insanın vecdi. Hak dostluğuna erip halveti hassayla şereflenmesi diyor buna Hocaefendi. Yani öyle bir Allah yakınlığına erişiyor ki insan, eriştirsin Rabbimiz hepimizi de eriştirsin. Öyle bir halveti hassa, yani artık koridorlarda dolaşmaktan insan kurtulup, artık bekleme salonlarında beklemekten kurtulup da halvethaneye, yani sırlara aşina olduğu bir makama eriştirilmesi insanın, ilahi sırlara, vahdet sırlarına eriştirildiği bir makama ulaşması. Dolayısıyla böyle bir şereflendirme ve böyle bir şereflendirmenin neticesi olarak da muhabbetten müşahedeye, müşahededen muhabbete gidip gelmesi diyor Hocaefendi buna. Şimdi bakın, dalmak ve o derinliklere gark olmak. Marifet derinlikleri, muhabbet derinlikleri, müşahede derinlikleri, yakınlık derinlikleri. Bunların hepsi aslında derinlik. Kendi insan mahiyetinin derinlikleri, kulluğumuzun derinlikleri bunlar. İşte istiğrak hep bu derinlikleri tanımlayan bir kelime. Vecd'le beraber kullanılıyor. Çünkü eğer o istiğrak makamına ulaşabilirsek biz kendimizi duyamayacak şekilde hayretin içerisine, hayrete dalmanın içerisine giriyoruz. Ve kendimizi bilmeyecek şekilde dalgınlaşıyoruz o marifeti ilahi içerisinde. İşte bu bir halveti hassa, yani Cenab-ı Hakk'ın sizi has dairenin içerisine alması demek, bir şereflendirme. Böyle bir şereflendirmenin içerisinde siz muhabbetten müşahedeye, müşahededen muhabbete gidip geliyorsunuz. Şimdi muhabbet, müşahede dedik ya, müşahedeyi hatırlayacaksınız. Derslerimizde çok sık geçen bir kavram müşahede kavramı. Müşahede bizim için hak yolcusunun Basiret nurlarıyla eşyayı görmeye başlaması demek. Biz varlıkları gözümüzle, yani basarla görüyoruz. Kalbimizle gördüğümüz şeylere de basiret diyoruz. Kalbimizle görebilmek için basiret nurlarına ihtiyacımız var. Nasıl şu gözün görebilmesi için ışığa ihtiyacımız var, göz yetmiyor. Aynen öyle de kalp gözüyle görebilmek için kalbi nurlandırmaya ihtiyacımız var. Onlara basiret nurları diyoruz. Kalbi masivadan, yani Allah'tan gayrı her şeyden arındırdıkça biz, kalbi temizledikçe masivadan, kalp basiret nuruyla dolmaya başlıyor ve biz eşyayı ve hadiseleri o nurla görmeye başlıyoruz. Eşyayı ve hadiseleri kalbimizin gözüyle seyretmeye başlıyoruz. Ve bu seyir bizi nereye götürüyor? Muhabbete. Muhabbetten basirete, basiretten muhabbete gidip gelmeye başlıyoruz. İnşallah Teala Allah bize bunları tecrübe ettirsin, yaşatsın diyorum hep. Hep bu kurduğumuz her cümle bizim için ezberden kurulmuş, nazari olarak kurulmuş cümleler değil. Tecrübi cümleler olsun, yaşadığımız hakikatler olsun. Ama bu okumalar hedefimizin ne olduğunu, ne yaşayacağımızı bize göstermesi açısından çok önemli işaretler. O işaretleri takip ederek inşallah Allah bizi bu ufka eriştirsin. Ne oldu bakın, muhabbetten müşahedeye, müşahededen muhabbete gidip gelmek suretiyle ne oldu? Bütün bütün masivayı gönlünden çıkarıp atma. Ne güzel değil mi istiğrak? Masiva Allah'tan gayrı her şey. Allah'tan gayrı her şey. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi o masiva kalp bir gemi ise masiva o geminin yüzdüğü deniz. Ama o suyun, denizin suyunun kalbe dolmaması gerekiyor. Dolayısıyla da masivanın bütün bütün Allah'tan gayrı her şeyin ama her şeyin kalpten bütün bütün atılması ve kalbin ilahi bir makama dönüştürülmesi bizim yolculuğumuz. Hani kalp beyti hüdadır deyip duruyoruz ya, Allah'ın evidir diye. Dolayısıyla o evin Allah'a ait kılınması yolculuğu bizim yolculuğumuz ve bunu başardığımız noktaya da ne diyoruz? İstiğrak diyoruz. Ve bunu başarma yolculuğu içerisinde aslında ne yapıyoruz? Halveti hassa ile şereflenen, muhabbetten müşahedeye, müşahededen muhabbete gidip gelen bir hak yolcusunun zamanla kalbindeki bütün masiva yatıp orayı basiretin nurlarıyla doldurduğuna ve o basiretin nurlarıyla eşyayı, hadiseleri seyrettiği için de bir hayret hali içerisinde, hatta kendinden geçmişlik hali içerisinde olacağına Hocaefendi bizi Mertebe, mertebe, mertebe olarak işaret ediyor. Ve bu suretle ne yaptık? Bütün bütün masivayı kalbimizden çıkardık, attık ve Hakk'a imanı nazar ettik. Ne oldu? Hakka imanı nazar etmek, bütün bakışımızı Hak'ta odaklamak demek. Allah'ta odaklamak demek. Onun esmasında, onun sıfatında, onun şu an, şuunatında eriyip gitmek demek. Ne oluyor öyle olunca? Allah'tan başka şeyleri net, tam müşahede edememe hali. Üstad buna iki Risale-i Nur'da nazar çok önemlidir ya, bakış açısı Bediuzzaman Hazretleri'nin anlatıları içerisinde. Asli ve tebii nazar diyor buna Bediuzzaman Hazretleri. Yani şöyle bir örnek de veriyor. Siz pencereden dışarıya bakıyorsunuz. Eğer pencerenin camına bakıyorsanız dışarıyı ikincil olarak görüyorsunuz. Eğer dışarıya bakıyorsanız pencereyi ikincil olarak, camı ikincil olarak görüyorsunuz. Yani gözünüzü nereye odaklıyorsanız, cama mı odaklıyorsunuz, dışarıdaki manzaraya mı? Cama odaklıyorsanız dışarısı ikincil görünüyor. Dışarıya odaklıyorsanız camı görmez hale geliyorsunuz. İkincil o hale geliyor. İşte aslında bir insan Hakk'a imanı nazar etmişse, onu görmek istiyorsa, onu bilmek istiyorsa, onu duymak istiyorsa bu sefer masiva ne hale geliyor? Bir fon müziği haline geliyor. Masiva ikincil hale geliyor. Hakka nazar ediyor ya o. Fakat burada Hocaefendi bir şeyin altını çiziyor. Buradaki müşahede, yani bizim Hakka bakışımızı odaklamamız, Hakk'ı görmemiz manasına gelmiyor. Bir sezmek manasına geliyor ve bir duyuş, kalbin duyuşu manasına geliyor. Yoksa biliyorsunuz Cenab-ı Hak noksan sıfatlardan münezzeh, görmekten, görülmekten münezzeh. Bizim onu görmemizden münezzeh. Dolayısıyla bu bir seziş, bu bir duyuş hali. Şimdi bu ilk paragraf zannediyorum bize istiğrakın nasıl bir şey olduğunu izah etti. Bir dalma, bir derinliğe dalma istiğrak. Ve öyle istiğrak, vecd ve istiğrak insanın kendinden geçmesi, hayrete dalması, kendini bilmeyecek şekilde dalgınlaşması, bütünüyle Hakk'a yönelmesi, masivayı kalbinden söküp atması, basiretinin nurlarıyla varlığı seyretmesi. O seyrettiği nurlarla muhabbete yolunun çıkması, muhabbetten basirete, basiretten muhabbete gidip gelen bir iklimin içerisinde seyri sülukunu devam ettirmesi. Şimdi bunların hepsine ne dedik? İstiğrak dedik.